Bikini ve mayo nasıl seçilir? Her mayo ve bikini modeli her vücuda gitmez. İnce vücut hatları olan kadınlar daha çok bikiniyi tercih ederken, kalın vücut hatlarına sahip olan kişiler ise mayoları tercih etmektedir. Mayo bikini seçerken dikkat etmeniz gereken ipuçlarını verecek olursak, üst kısmı oldukça kalın olan kadınlar, bikini yerine daha çok mayoya yönelmelidir. Büyük göğüslü ve geniş omuzlu kadınlar, straplez veya balkonet modellere yönelmelidir. Üçgen model ve ipli modellerde yüzerken, dalış kaparken göğüslerin bikini dışına kayması riski var. Üst kısım ile alt kısım arasında büyük orantısızlık varsa, üst kısım daha kalın ise halter model bikini tercih edilmelidir. Göbekli kadınlar, göbek bölgesini gizlemek için bikini altlarını yüksek kesimli mayo modellerinden seçmelidir. Bacak boyunu uzun göstermek için mayo bikini modelleri derin kesimli olmalıdır. Göbek bölgesi belirgin olmayan ve bacak yapısı ince olan kadınlar alt modelleri ipli olan bikinilere yönelmelidir. Mayo kumaş tipi amaca göre seçilmelidir. Estetik açıdan mükemmel modeller, bazen kullanım açısından pratik olmamaktadır. Estetik modellerde güneşlenme izleri oluşturabilir ve bu izler giysi tercihlerinizi de etkileyebilir. Mayolar suda ıslanınca oldukça ağırlaşırlar, bu nedenle su içinde uzun kalan, yüzmeyi fazlaca seven biriyseniz kumaşı fazla olan, ağır çeken mayolarla su içinde rahat edemezsiniz. Her ne kadar mayonuzun üzerinizde kurumaması tavsiye edilse de, bazen iki mayo almak veya yanınızda taşımak uygun olmayabilir. Her halükarda çabuk kuruyan kumaşlardan üretilen mayoları seçmek gereklidir. Bazı mayoların üzerinde sim, palet desenler görürüz. Bu tür mayolar tam bir görsel şölendir. Ancak bu simler deniz suyundan zamanla etkilenirler ve de dökülürler. Bu nedenle bu tür desenleri olan mayoları yüzerken değil de sadece güneşlenirken tercih etmenizde fayda var. Çünkü bu desenlerin yok olması durumunda, mayoya özelliği kazandıran bu desenler olduğu için sonradan kullanmak bile istemeyeceksiniz. Teninize giden renkleri seçmelisiniz. Mayonun modeli kadar mayo rengi de önemlidir. Açık tenli olan kişilerin beyaz, ten rengi, ekru rengi mayo seçmemesi gerekir. Ayrıca beyaz ve ten rengi mayolar, ıslandığı zaman vücudunuzun hatlarını daha da belirginleştirir, ıslandığı zaman vücut kıvrımları ve göğüs uçları daha da belirginleştiği için plajda rahat edemeyebilirsiniz. Açık renk mayo seçiminde ısrar ediyorsanız, astarı olan ve kalıplı mayoları seçmeniz gerekir. Siyah ve lacivert renkler klasik renklerdir. İç hatlarınız fazla belli etmezler. Renkli plaj elbiseleri, kimono, mayo üzerine takacağınız taşlı takılarla kombinlerseniz, oldukça renkli, hoş plaj stili elde edersiniz.